Cumhur İttifakı'nda bir Soylu çatlağı mı var? Nereden gelindi bu noktaya? Geçen hafta biliyorsunuz Adana'da Furkan Vakfı üyelerine yönelik bir polisin sert müdahalesi oldu. Orada başörtülü bir polisin çarşaflı bir kadına müdahalesi bayağı bir orantısız güç kullanarak davrandıktan sonra içti.
Ay ben burada çok arada bir cümle söyleyebilir miyim çok içime oturduğu için?
Hı.
Ya bunca yıldır biz her 8 Mart'ta sokağa çıkıp dayak yiyoruz her türlü polisten bütün kadınlar.
Evet.
Herhalde aramızda çok fazla başörtülü olmadığı için bu kadar gündem olamadım maalesef de demekten de kendimi alamadım.
Evet.
Yani hayır burada tabii başörtülü kadınlara yapılan bu sert müdahaleyi desteklediğim anlamına gelmesin ama başörtülü olmayınca hiç konuşulmuyor, onu söylemek
Evet.
Evet, kadın hakları için ses çıkaranlar, insan hakları için, işçi hakları için ses çıkaranlar sabah akşam dayak yiyor.
istedim.
Yıllardır dayak yiyor. Polis şiddetine maruz kalıyor. Ağız açan yok. Ben buna tepki gösteren AK Parti milletvekillerinin isimlerini de aldım. Bundan sonra her şeyde kendilerine soracağım. Tepki gösterecek misiniz diye.
AK Parti MYK'da da konuşulmuş, aa bu da olmadı falan diye. Hani tarikat olursan mı yani
Ömer Çelik AK Parti sözcüsü, ona soracağım mesela. Yani
Ancak diyorsun.
tarikat olursan aa dövülmesin deniyor.
acaba her polis şiddetine aynı tepkiyi gösterdi mi?
Çok acayip yani.
Mesela 89 yaşındaki o kadın doğum uzmanına
Kendi oy tabanlarına gösteriyorlar sadece yani.
Tabii canım, adam yerlerde sürüklendi.
yapılan muameleye niye bir tepki gelmedi? Evet.
Kendi oy tabanlarına bir şey dokununca ancak sıçrıyorlar yerlerinden.
Şimdi bu yapılan müdahale Soylu'nun da çok tasvip etmediği bir şey olacak ki şöyle diyor.
Maalesef böyle.
Elbette arkadaşların biraz kontrollü olması gerekirdi.
Biraz.
Biraz kontrollü olması gerekirdi.
Biraz.
Fakat MHP lideri Devlet Bahçeli de Türk polisi zamanında müdahale etmiştir. Alınlarından öpüyorum dedi. Fakat AK Parti içerisinde de Soylu'ya bayağı bir tepki geldi. En son Deniz, bildiğimiz kadarıyla MGK'da bir şeyler oldu.
Ya ben MYK.
Bir anlat bakalım bize.
MYK.
MYK'da.
Şöyle bir kere AK Parti tabanında acayip tepki var. Yani ben bugünkü yazımda da özellikle altını çizerek söylemiştim. Nevşin'in söylediğine katılmakla beraber.
Kesinlikle.
Yani insan hakları söz konusuysa hangi mahallede olduğunuzun hiçbir önemi yok.
Önemi yok.
Toplu gösteri hakkına saygısızlık etmelerini her durumda kınamak ve eleştirmek lazım. Polisin orantısız gücünü de kabul etmemek lazım. Orantısız şiddete de karşı çıkmak lazım. Her durumda. Şimdi burada da AK Parti içinde acayip tartışıldı. Biz şimdi hep böyle insan hakları açısından tartışıyoruz. Toplu gösteri hakkı vesaire ama AK Parti başka bir boyutla tartıştı. Kadınlar özellikle. Dediler ki ya biz bu polis başörtüsünü, hani bir başörtülü polis elinde jopla başka bir çarşaflı kadına vuruyor ya. Biz o polis o başörtüsünü taksın diye bu kadar mücadele ettik. Bu kadar bedel ödedik.
Bunu yapsın diye mi? Bu AK Parti tabanında çok ciddi konuşulmuş.
Kemal Kılıçdaroğlu da çıktı dedi ki hiçbir zaman başörtülü bir kadın bu kadar şiddet görmedi dedi.
Hayır, bana bir AK Parti yöneticisi dedi ki CHP iktidarında böyle bir şey olsaydı biz İslamcılar şimdi kıyameti koparıyorduk dedi.
Hayır, hayır, o da söyledi yani.
Başörtülü bacımıza. Şimdi bunların çifte standartlı, samimiyetsiz tarafı şurada. Bakın, Rize'de deresine sahip çıkan başörtülü kadınlara eziyet edildi.
Doğru.
Jandarma copuyla, kalkanıyla.
İkizdere köylülerine.
Ama Mehmet Cengiz'in şirketiydi değil mi?
Kaz Dağları köylülerine.
Mehmet Cengiz'in şirketi çıtları çıkmadı.
Mehmet Cengiz'in şirketi olduğu için evet.
Başörtülü bacımız. Muğla'da zeytinlerine, ağaçlarına sahip çıkan kadınlara yapıldı.
Kaz Dağları direnişinde aynı şekilde.
Evet, Kaz Dağları'nda,
O da Limak'ın galiba ortaklığıydı.
Boğaziçi'nde üniversitesini savunan başörtülü kız yerlerde sürüklendi. Hepsine provokatör denildi. Şimdi Furkan Vakfı da bu hükümetle ters düşmüş muhafazakar bir camia. Onlara da yani ben şimdi dün bütün gün bu işle uğraştım. MYK'da ne konuşuldu? Bir Genel Başkan Yardımcısı konuşuldu. Sayın Cumhurbaşkanımız rahatsızlığını dile getirdi dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da efendim bu bir provokasyondu, bunu kanıtlayacağım, delillerini sunacağım size dedi. Bu şekilde aktardı. İki tane ayrı genel başkan yardımcısı da hayır konuşulmadı dedi. Bir genel başkan yardımcısı da eminim konuşulmasaydı konuşulmadı derdi, susmayı tercih etti. Sonra ben Ömer Çelik'in basın toplantısını dinledim. Provokasyonları da görmezden gelemeyiz gibi bir ifade kullandı. Dolayısıyla da ben şimdi şunu düşünüyorum. Bu AK Parti MYK içinde konuşulmuş ve eleştirilmiş. Cumhurbaşkanı da eleştirisini dile getirmiş ve o gün o MYK toplantısında Süleyman Soylu'nun bir sunum yapması gerekiyormuş, yapamamış. Zaman yetmedi falan diye. Artı muhtarlarla ilgili bir teklifi olmuş. Demiş ki muhtarların isimleri tek tek şeylere basılmasın. Şöyle bir oy pusulası olsun, işte her muhtarın adı olsun, isteyen oraya onu da reddetmişler. Bunun altyapısı yok diye geri çevirmişler. Yani dolayısıyla Süleyman Soylu Adana'da yaşanan şeyi orada yapılan açıklamanın aksine provokasyon olarak nitelendirmiş. Buna da yine AK Parti tabanında ciddi bir tepki var. Yani orantısız şiddet kullanılmıştır diye başta da hatırlattığımı söyleyeyim. Yani Muhafazakarlar da artık kendi coplar kendilerine indiği zaman böyle feveran koparıyorlar ya. Artık işçi sendikalarına, sivil toplum kuruluşlarına, kadınlara, yani her türlü hak arayışının olduğu gösteri ve toplu yürüyüşlere yapılan bu orantısız şiddete umarım artık sessiz kalmazlar.
Peki Sayın Bahçeli de Bakan Soylu soyadı gibi soylu bir davranış yaptı dedi. Türk polisini alnından öpüyorum derken burada Soylu'ya yönelik AK Parti içerisinde bir operasyonu sezinleyerek bir destek ve önümüzdeki günlerde böyle bir şey olur mu?
Ya onu herkes konuşuyor. Bak ben ya herkes konuşuyor bunu.
Yani Cumhurbaşkanı'na baskı gelir mi Soylu konusunda? Sen Soylu'ya da yakından biliyorsun, konuşuyorsun.
Herkes konuşuyor. Yo, artık yakından konuşmuyorum da <laughs> uzun zamandır, bir senedir falan. Ben Saygı abiye, bizim Saygı Öztürk'e yönelik tweetlerinden ve açıklamalarından sonra bir daha aramadım kendisini.
Hı hı.
Çünkü yani biz de gazeteciyiz ve hani sonuç itibariyle istediği makamda oturabilir. Siyasetçilerin hepsi gelip geçicidir yani. Ama şunu biliyorum, AK Parti içinde Soylu istemeyen çok ciddi bir kanat var ve hepsinin söylediği şey de, ortak şey de Soylu MHP'nin ittifak şartıdır. Bu ittifak sürdükçe Soylu da orada devam edecektir.
Cumhur İttifakı'nın ortağı Soylu mu?
Ortağı değil de şeyi, yapıştırıcısı.
Yani bir anlamda baktığında hani MHP'yi de sembolize ettiği için
Yok yok. Ortağı değil de yapıştırıcısı.
Peki şey söylendiği yazıldı bakayım yerlerde.
yapıştırıcısı.
Hani aslında AK Partililerin ya işte bu kadar muhalifler Soylu'nun üzerine gitmese değiştirilecek de hani Erdoğan da arkasında durmayacak da muhalefet üstüne gittiği için yerini koruyor dendiği kulislerde böyle konuşulduğu yazıldı çizildi.
Ya onu herkes için söylüyorlar.
Aslı var mı diye sana sorayım dedim.
Ya bir ara bir şey yazdı. MHP de artık istemiyor ama işte üzerine gidilince Sayın Bahçeli destek verdi diye bir köşe yazısında okumuştum ben.
Bir de şey Deniz, terörle mücadeledeki işte yapılan mücadelenin etkili olması vesaire de konuşuluyor tabii burada. MHP'nin özellikle arkasında durmasını.
Olabilir. Yani bu ya MHP neden destekliyor ben bilmiyorum ama desteklediği doğru ve AK Parti tabanında, altını çizerek söylüyorum, sonra çarpıtıyorlar çünkü. AK Parti tabanında Süleyman Soylu ittifak ortaklığının bir gereği olarak MHP'nin ısrarı nedeniyle yerini sağlamlaştırdığı görüşünü çok dile getiren var.